Tayyip Bey'in Trump'la birebir iletişimi var. Tayyip Erdoğan'la Trump da, Donald Trump da birebir iletişimi önemseyen iki lider. Mesela Biden kurumsalcıydı. Geliyordu kurumsal. Bir kere Biden'la Erdoğan adam gibi görüşemedi.
Evet.
Çünkü bazen başkanlar özel şeyleri de anlatmak isterler. Kayda kuyuda girmesin isterler. Trump bu konuda maşallah zirve. Hiç.
Erdoğan zaten açıklamasında diyor ki biz Trump'la hiç iletişim sorunu yaşamadık önceki dönemde de.
Aynen. Bak. Bak.
Zorluk yaşamadık iletişim kurmakta.
Ha, bitirsen.
Zaten seçim sonrası da Trump'ı arıyor Erdoğan ve tebrik mesajını telefonda bizzat kendisi iletiyor. Sayın Trump'la daha önce başkanlık döneminde de beraber çalıştık diyor. Zaman zaman fikir ayrılıkları yaşasak da Türkiye ve ABD'nin model ortaklığı tartışılamaz diyerek nokta koyuyor.
Bak. Bu şimdi Cumhurbaşkanı yorumcu Tayyip Erdoğan. Yani benim gibi yorum yapmış. Bir geri al hayda. Ulan tam bunu yaparken mavi ekrana döndürürüz. Erhan döndür ha. Trump'ı vurmaya yeltendiler. Mermi kulağını sıyırdı. Elleri kelepçeli halde karakollara götürdüler. Götürmediler de Tayyip Bey tabii onun bir yapay zeka görüntüsü vardı. <laughs> Onu söylüyor. Ama hakikaten o yayıldı. Yani böyle bir şey olsa gerçekten büyük bir skandal. Elleri kelepçeli karakollara götürdüler. Bütün bu olaylar cereyan ederken o seçim kampanyasını gerçekten çok çok güçlü bir şekilde yılmadan, usanmadan, direnerek devam ettirdi. Bu her siyasetçinin rahat rahat başaracağı bir uğraş değildir. Trump bunu başardı. Bu açıdan Trump'a sempati duyuyor.
Evet.
Kendisi de benzer şeylerle karşılaştı. Hapse atıldı. 4,5 ay hapis yattı. Birkaç suikast atlattı. Darbe teşebbüsleri, oğlunu kızını öldürmeye ve hapse atmaya kalktılar. Onun için Trump'a karşı öyle de bir sempatisi var. Ama tabii Trump seçildi ne güzel değil. Trump öngörülemez bir adamdır.
Evet.
Tuhaflık yapabilir ama bir yandan gerçek bir karakterdir. Kamala Harris hep söylüyorum kuklaydı. Şimdi Tayyip Erdoğan'la Trump birebir iletişimde önemli şeyler yapabilirler. İki, Tayyip Bey'in damadı Berat Albayrak'la Trump'ın damadı Jared Kushner iyi arkadaştır. Hatta Berat Albayrak Kushner'le beraber Trump'ın odasına girdi, fotoğrafları var. Tarihte bir bakanın yanında Cumhurbaşkanı olmadan ya da Başbakan olmadan doğrudan Amerikan devlet başkanıyla görüşebilir tek olaydır o. O çok önemli bir olaydır. Dolayısıyla Trump bu tür şeylere önem veren bir adam. Yani birebir ilişkilere önem veren bir adam. O şeyleri yok sayabiliyor. Oturuyor karşılıklı anlaşıyor. Devlet teamüllerini atlıyor.
Evet.
Büyükelçilikleri atlıyor. O bakımdan bir de bu son 4 senesi 78 yaşında, yani 78 yaşında ve gerçekten başardı.
Evet.
Sanki bu 4 sene Türk-Amerikan ilişkilerinde devrimci gelişmeler olabilir gibi geliyor bana. Bir İsrail konusu önemli.
Evet, oraya geleceğim.
Evet, İsrail konusu önemli. Aynen.
Erdoğan'ın da bu noktada bir isteği var aslında Trump'tan. Trump'ın İsrail tarafından başlatılan bu çatışmaları sonlandırma vaatleri var diyor. Bu vaadin yerine getirilmesini talep ediyoruz diyor.
Evet. O da var mı? O açıklamada senin okuduğun var. Yani bak.
Evet.
Şimdi en büyük kritik olay İsrail. Şimdi İsrail konusunda Trump angaje edemesek bile İsrail'le iyi. Ama Amerikan Yahudilerinin %89'u demokratlara vermiş. %89'u Kamala Harris'e vermiş. Şimdi ben biraz Trump'ı tanıyorsam, ulan bu Yahudiler bana vermedi diyerek. Bu arada damadı Jared Kushner Yahudidir. O da biraz arka planda kaldı bu sefer. Mesela o Ivana Trump'la Jared Kushner topa pek girmediler. Bu sefer girmediler.
Bazı dedikodular var aslında damadı, kızı hakkında.
Evet var, hatta yok. Pek o plan çıkmadılar. En son başkanlıkta geldiler ama Ivanka Trump'la damat pek süreçte yer almadı.
Evet, süreçte yer almadı. Bundan sonrasında da pek yakınlık göstermedi.
Şöyle yani iktidar olunca yakına gelmek isteyebilir ama şimdi Trump şöyle geliyor. Trump ben Amerikan establishment'ını, yani Amerikan müesses nizamını yıkacağım diyor. Amerikan derin devletini yıkacağım diyor. En az 50 bin devlet görevlisini görevden alacağım diyor. Bunları yapabilirse yani bizim 15 Temmuz sonrası yaptığımız gibi. O zaman biliyoruz biz bütün FETÖ'cüleri, 6 bin savcı, hakim, bilmem kaç bin memur.
Evet.
Resmen Türk devleti kılık değiştirir, şekil değiştirir, devrim yaşandı.
Evet.
Onun için ben dikkat et, 2016 sonrası yeni rejim diyorum. 2016 öncesiyle bu dönem sanki devamlılık içinde zannetmesin kimse.